Çalsan 500 liraya maliyeti var. 500 lira. Bunu kim diyorsa desin bana.
Toprak yüklesen
Burada bedava çal burada malı götür İstanbul'a 500 lira maliyeti var. Ya zaten maliyetimiz bizim burada 1 milyon lira. İstanbul'a götürüyorsun, İstanbul'da satışlar 1000 lira, 1100 lira, 900 liraya kadar patates satılıyor. Burada çiftçinin hali perişan. Ben 10 senedir burada battım arkadaş ya. Bir tane patatesimiz para etmedi ya. Bu kadar da olmaz ki. Sayın Cumhurbaşkanımızın ya bilgisi yok ya da bilgileri iletmiyorlar ona. Onun bilgisi olsa belki buna bir el atar yani. İnan bu kadar vicdansız değildir Cumhurbaşkanı bu adam. Tarım Bakanın bu işlerde ya bir bilgisi yok ya da bu işi bıraksın arkadaş ya. Biz battık ya. Vallahi battık. Allah çarpsın battık ya. Kur'an çarpsın battık ya. Nedir bu hükümet ya? Ben de AK Parti'nin bir numara adamıyım ben.
Ya iyi olursa.
10 senedir o 5 senedir burada bir oy veriyorum. Bütün millete rezil oldum. İyi de diyemiyorum. Ya böyle bir şey olur mu ya? Bizi battırdık. Allah çarpsın battık ya. Sayın Cumhurbaşkanım lütfen bizim sesimizi duy ya. Vallahi battık, billahi battık.
Tarım Bakanı duysun. Duysun. Cumhurbaşkanı duysun. Adam feryat eder, intihar edecek adam, intihar. İntiharlar başlayacak bundan sonra. Kimsenin evinde huzur yok. Köy yerlerinde kimsenin evinde huzur yok. Bizim maaşımız yok. Sigortamız yok, bağkurumuz yok. Böyle bir imkanımız da yok bizim. 10 kişi çalıştık, 10 kişi. Bir yaz boyu 10 kişi çalıştık. 3'er milyardan 30 milyar yapar normal işte çalışsak. Biz battık efendim ya. Bir teneke yağ evimize alamıyor ya. Bir eser yok. Bakkal vermiyor artık. O da bizim iflas ettiğimizi vermiyor. Adam haklı. Şekeri alamıyor. Komşuda komşu birbirine evde şeker alıyor. Çay içmek için. Çoluğunu çocuğu beslemek için.
Maliyetinin altında bile depoda bile satış yaparken bizim AK Partili milletvekilleri sağ olsunlar gününü gün etmek peşindeler. Suni gündemlerle ortam yaratmaya çalışıyorlar. Çiftçi ölmüş, çiftçi aç, köylü perişan, borçlarını ödeyemez haldeler. Biz dedik ki o gün bu malı satamazlarsa bu arkadaşlar gübre borcunu, mazot borcunu, ilaç borcunu, hiçbir bankaya olan kredi borçlarını ödeyemezdik dedik. Geldikleri noktada hepsi perişan. Evine ekmek götürmeye paraları yok ceplerinde. Tüccar yok ortada. Sıkıntı büyük. Bu kadar olmaz ya. Bizim geleceğimizi duyunca AK Partili milletvekilleri alelacele bir toplantı yapıyor. Bakan Bey'le telefonla görüşme yaptık diyorlar. Ya bu işler telefonla mı görüşülür? 4 ay önce neredeydiniz arkadaşlar? 4 ay önce biz sizi uyardık. Yapmayın ya. Bu millete yazık ya. Üretim yapmadan kalkınamaz ülke diyoruz. Bu adamlar yarın üretim yapmayacak. Patatesi nereden bulacak? Dışarıdan ithal edeceğiz. Zaten alıştık. En büyük işleri AK Parti hükümetinin en güzel yaptığı iş 18 yılda Türk çiftçisini batırmak için mücadele etti. Bunu gayet iyi başardılar yani. Kendilerini bu konuda tebrik ederim. Çiftçiyle de dalga geçmesinler. Bu gariban çiftçi, verimli topraklarımız var. Gariban çiftçi, üreten çiftçiyi rezil ediyorlar. Rezil etmeye kimsenin, Türk çiftçisini kimsenin rezil etmeye hakkı yoktur kardeşim.